Hareket! Ateş. Ezgi, sen burada kaldın. Ezgi. Buradayım. Sen burada kal. Doruk buradayım. Neredesin? Doruk yalvarırım beni bırakma. Ateş. Ateş ne olur kendine.
Kestik dediler. Göl temiz. Kimse yok.
Gördün mü bak?
Ateş bak gördün mü? Kimse yok. Hadi gel yalvarırım gel.
Abi gelsene. Sizin duruşlarınız diyor. Bak yetişemeyeceğim. Gözünü seveyim.
Bir. Trafik. Hareket.
Ateş dur.
Doruk. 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 Doruk.
Gel temiz.
Göl temiz. Kimse yok.
Gel Vedat.
Evet. Evet.
Gireyim mi? Bak.
Doruk! Oğlum! Oğlum! Ben buradayım. Göl temiz, kimse yok. Göl temiz.
Bir şey yapın. Hemen koklayın.
Şöyle almamız lazım. Yani şöyle çünkü onun karşılığı gibi. Hemen bunu aldım. Fly hazır olsun hemen.
Yeri bu taraf. Evet, hazır.
Hiç kimse yok. Doruk yaşıyor. Hadi.
Ezgi. Oğlum buradayım. Oğlum Doruk buradayım. Neredesin? Doruk yalvarırım beni bırakma. Hadi.
Şimdi şöyle.
Tamam. Ateş ne olur ateş.
Sen konuşabilir misin orada? Bir replik söyleyebilir misin?
Trafik! Hareket! Oyun!
Yalvarırım.
Göl temiz. Kimse yok.
Gel Vedat.
Gel ne olur gel.
Gireyim mi?
Doruk!
Hemen koklayın.
Yani şöyle çünkü onun karşılığı gibi düşünün. Biraz
Gelin.
Her seferinde biraz fazla giriyorum. <laughs> Bu sefer.